Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle YouTube kanalımın ilk videosunu açıyorum. Çekiyorum. Selam. Çok heyecanlıyım. YouTube kanalımın ilk videosunu çektiğim için çok heyecanlıyım. Adım Muhammed Emin. Şurada kutu iniyor. Şuradaki kutuyu alayım bir. Şuradaki kutuyu alayım.
I won my last match.
Kutuyu alayım. Aç.
Awesome. Let's fight together. Good luck, mate.
It
Showtime.
Aslında Pochinki'ye atlamayı düşünüyorum ama School da açık. Pochinki'ye atlayayım bence. Pochinki'ye atlayacağım ya. Oyundaki ismim U V V V iki arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Takipten çıkalım. Çünkü takipten çıkmayınca şey yapıyorlar yani. Değişik değişik kötü kötü yerlere atlıyorlar. Ondan sonra biz de onlarla gitmek zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Pochinki'ye atlayacağım bu arada, haberiniz olsun yalnız. Normalde çoğunlukla ya Pochinki'ye ya da School'a atlıyorum. Bu arada hesabım kırk dört seviye. üç aydır filan oynuyorum. V S atmak isteyenler isimlerini yazabilirler. Orada arkadaşlara ekleyip V S atabilirsiniz arkadaşlar. Bak şurada birisi daha indi. Acil şu evlerden birinin üzerine inersem çok iyi olacak. Şu eve binebilirim. Gidebilirim yani. Arkadaşlar kusuruma bakmayın. İlk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Ondan dolayı bazen ne kelimeleri karıştırıyorum. Haberiniz olsun yalnız. Yani çok özür diliyorum. Bazen ne böyle kelimeleri karıştırabilirim.
Arkadaşlar size bir anımı anlatayım. Ee, onu eğer aklıma gelirse söyleyeceğim arkadaşlar. Şu anda çok heyecanlı olduğum için hiçbir anı aklıma gelmiyor. Şu arka taraftaki adam
Help!
geçmiş orada beni izliyor ya. Ondan kurtulmam lazım. Bir sürü kişi. Çok kişiler. Hepsi aynı takımdan değilse gene de yeneriz. Uzi var burada. Çok silah aldım ya. Şuraya acaba pussam mı? Bak şurada bir adam var. Yok, o adam neymiş? Arabanın aynasıymış. Arkadaşlar pusuyorum şu anda. Şu anda şuradan bir sıktım. Hiçbiri de tutmadı ya. Dürbün yok ya. Bir tane dürbün olsaydı arkadaşlar. Bir sadece nişangah bile olsaydı o gene. Arkadaşlar şuraya atlamayı deneyeceğim. Ah atlamadım ya. Yukarı çıkayım. Şurada birisi var. Onu alacağım galiba.
Please recall me.
Yani bir yerine çıkartırsa falan direkt alacağım onu. Şuradan yukarı çıkayım bir.
Lan ya. Aşağı düştük. Şu aradan yukarı çıkmam lazım acil. Koş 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 koş. Arkadaşlar tekrar çok özür diliyorum. İlk videom olduğu için çok heyecanlıyım. Bir de elim ayağıma dolanıyor. Atlasana oğlum ya. Şimdi nerede o adam? O adam beni görmüş olabilir. Şuradan çıkamaz mıyım kapının üzerinden ya? Tamam bak şuraya çıktım. Hop küt. Tamam burası bizimdir. Bakalım kimler geliyor. Sanki şuraya birisi girdi ama yok. Kalkalım bari bir yere gidelim. Şurada bir araba var. iki x var sonunda. Allah hele şu. iki x. iki x de takılmam lazım. Adamlar yok oluyor ya. Yanlarına gidince yok oluyorlar. En iyisi ooo bak iki tane drop arkadaşlar. Şu iki drop'un yanına gidersem var ya. Uf uf uf. Ama iki drop bende olursa çok iyi. Bas. Uzay köprüsü açılmış ya. Keşke şey olsaydı ya. O hani uzay köprüsü parçacığı var ya. Ona basınca yukarıdan küp düşüyor. Keşke o olsaydı onu açardık ya. Belki Optimus Prime falan gelirdi. Optimus Prime nereye gelecek? Şu drop'u alırsam var ya. Şurada bir şuraya bir çıksam mı acaba, yok. Şuraya gideyim en iyisi, şurada bekleyeyim. Bu inince alacağım. Şöyle dur kardeşim. Drop düştüğünde zaten fark edilir. Ben de şu kenardan millete sıkarım. Şu drop nereye kayboldu ya?
Aha, Megatron geliyor. Arkadaşlar basacağım. Neredeler? Aha ta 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 ta. Gördüm arkadaşlar. yüzde doksan oraya gidiyor. yüzde doksan orada. Hadi bakalım. İnşallah buraya düşer. Arkadaşlar inşallah buraya düşer. Bir şey düştü yok. Neredeler? Aha. Bas. Aldılar yani. Biz de Megatron'a gideriz. Benzin bitti sanırım arkadaşlar ya. Bas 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 bas. Aha onu da almışlar. Tamam o zaman biz şeye hangisine saldırmaya gidelim acaba? Megatron'a saldıralım. İçeri kaçtı, onunla uğraşamam. Şu Megatron şeyin peşinde arkadaşlar ya. Küpüm var ya, küpün peşinde Megatron. Megatron'un sahibi kimse artık. Eğer inerse eşya almak için direkt adamı indireceğim. İnme veya çalabilirim de şey. Megatron. Vurma vurma lan vurma. Ne yaptım oğlum sana? Dur şu arkadaki siktir lan. Şu arkadaki drop'u alayım. Lan aha benzin bitti. Aha benzin bitti lan lan lan. Lan lan lan. Şunun ağacın arkasına falan kaç. Siktir, adamlar geliyor. Kanki gelin kurtarın beni. Gel kurtar gel kurtar beni gel.
Help!
Hay aha.
Marked a location.
Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum ne oluyor?
Öldür onu kanka. Lan git saklan mal.
Marked a location.
Kanka gelin beni kurtarın.
Help!
Kaçmam lazım yavaş yavaş. Çaktırmadan kaçın. Çaktırmadan yavaş yavaş kaç. Kanka vurmayın oğlum. Aha arkadaşlarım geldi. Alın oğlum beni alın lan, beni alın.
Help!
Lan gel mal gel. Oğlum öleceğim onu. Lan dur dur.
Help!
Gel lan gel şurada beni kurtarsana gerizekalı. O savaş başladı. Onu siktirin, onu siktir et, gel gel. Gel beni kurtar, gel beni kurtar. Lan gel beni kurtar mal. Hay ağzını sıçayım. Heh, tamam.
Help!
Hay beynine, hay beynine edeyim senin ya.
Don't give up. Please recall me.
Mal uzaklaş ya.
Can still recall you.
Oğlum ya. İlk elden böyle kaybedemezdik ama çok iyi. Adamın çok iyiydi. Bir anda arkadan gelip o araba bana çarpmasaydı yenebilirdim.
Please recall me.
Yenebilirdim arkadaşlar eğer oraya çarpmasaydı. Hadi hızlı git bizi kurtar kanka.
Help!
Aa, aa, lan zikzak yap, zikzak yap. Aferin. Tamam. Tamam böyle giderse biz alırız. Bizi kurtarırsan.
Help!
Oğlum bizi kurtarsana.
Please recall me.
Oğlum ne? Oha, en uzaktakini işaretlemiş arkadaşlar ya. Oğlum ebesinin nikahına kadar gitmesi lazım. Baksanıza arkadaşlar. Şu arkasındakine gitmemiş, mal buraya gidiyor.
Please recall me.
Bizi kurtarsın arkadaşlar.
Got it.
Bu el kesinlikle kesinlikle almamız lazım böyle.
Awesome. Awesome.
Alırsak güzel olur değil mi arkadaşlar?
Help! Please recall me.
Arkadaşlar başta söylediğim gibi abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın.
I'm recalling a teammate.
Aa ölüyorum lan, ölüyorum lan, ölüyorum geri zekalı. Önüne bak, önüne. Ya önüne baksan kardeşim, önüne bak. Kurtar bizi şimdi. Kurtar bizi, kurtar. Arkadaşlar bu tam bir salak. Tam bir salak, bizi kurtaracağına.
Please recall me.
Kurtar bizi diyorum sana. Arkadaşlar salak. Düpedüz salak. Anlamıyorum. Yemin ediyorum anlamıyorum ya. Gelip orada bizi kurtaracaktı. Biz inecektik. Sonra biz onu kurtaracaktık arkadaşlar. Bitecekti. Hatta size hesabımı göstereyim arkadaşlar. Burada I D'm var yukarıdan. kırk dört seviyeyim.
Yani eğer klanıma katılmak istiyorsanız Holmes bir şey bir şey arkadaşlar, katılabilirsiniz. Hesabım çok iyi olmaz, olmasa da güzel arkadaşlar. Kutuları açalım arkadaşlar beraber. Bakalım ne çıkacak. on üç tane birikmiş arkadaşlar. Ben bunu bir gündür biriktiriyorum arkadaşlar. Çünkü şey için, video için, ilk videom olduğundan dolayı. Oy. Çok güzel şey geldi tam ben konuşurken. Güzel şeyler geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu videomuzun da sonuna geldik. Ama harbiden de çok iyiymiş arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İlk videomuz buraya kadar.